Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir tığda oyamız yeni modelini göstereceğim. Bunu nasıl yapıyorum onu size tek tek göstereceğim. Şöyle alt kısmını beyaz iple geçip üst kısmını şöyle bir yeşil iple yaptım. Oya ipleri olarak satılıyor. Şu yeşilin hemen göstereyim. Numarası bu, markası bu. Almak isterseniz de budur arkadaşlar. İpinizi kullandıktan sonra şöyle ipin içerisine bıraktıktan sonra rahatlıkla o iplerin markasını ve numarasını kullanabilirsiniz. Tekrar örneği şöyle göstereyim. Daha sonra da nasıl yapıldığını hemen başlayalım. Şöyle beyaz ben dantel ipi alt kısmını geçerken kullanacağım. Şöyle bir farklı farklı şöyle bunları da göstereyim. Evde kalan iplerimizi böyle tek tek yapıp bir tülbentin kenarlarına yapacağım. Şunları hemen kenara bırakalım. Daha sonradan da şimdi bir kenarından başlayalım yazmanın. Daha sonradan da anlatımını yapalım. Şöyle alıyorum. Tülbentimin en uç kısmından başlıyorum. İlk olarak ipime 2 adet zincirimi çekiyorum. Çektikten sonra tülbentimi alıyorum. Kenarından olmak üzere getiriyorum. Hemen tığımı geçiriyorum. Kapatıyorum. Aynı yerin bir yanına daha bir kere daha ipsiz olarak şekilde alıp kapatıyorum. Daha sağlam olsun diye. Bir adet zincirimi çektim. İpi uzattım. Kalemimi arasına bıraktım. Şimdi aynı şekilde tekrar tülbentimin şu yan kenarına tığımı geçirdim. İpimi aldım. Bir adet zincirimi çektim. Kapattım. Kalemimin üstüne bıraktım. Aynı şekilde tülbentin yan kenarındaki tığımın içerisine ipimi geçirdim. Bir adet zincirimi yapıp kapattım. Mutlaka zincir bir tane çekin ki kalemde tam durabilsin. Sonradan çıktığında da kalem sökülmesin diye. Tığımı geçirdim. Bir adet zincirimi çektim. Kalemimi geçirdim. Aynı şeyi bütün tülbentin her kenarı bitene kadar yapıyoruz. Tekrar bir adet zincirimi çekip bıraktım. Böyle devam ede ede gidiyoruz. Şöyle ben kalemi çıkardığım zaman diğer işlemi yapabilmem için şöyle iki tane zincirimi çekip kesip bırakıyorum ipi. Beyaz ipi bitirdikten sonra şöyle çıkarttıktan sonra her bir tanesinden bir adet zincir çektiğimiz için kalemi çıkardıktan sonra bir sökülme yaşanmıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim şu üst kısımdaki olan bölüm modelini nasıl yapıyorum onu göstereyim.
Hemen şu ipten başlayalım. Getiriyorum. İlk olarak şöyle bir adet zincirimi çekiyorum. Hatta iki tane çekeyim ki tam sık olsun. Geliyorum. Buradan şu kısımda olan iplerimi düzelte düzelte 4 adet böyle ipimi alıyorum. Bunları böyle 4 tanesini aldıktan sonra ipimin içerisinden geçirtip kapatıyorum. Şöyle göstereyim biraz daha yakından. Kapattıktan sonra şu iç kısmında ipi bir boşluk oluyor. Hepsini 4 tane ipi içerisine alan yer boşluk. Buraya sık iğne yapıyorum. Yani ipsiz doluyorum 5 kere. 2 3 4 5. 5 kere bütün ipi kapsayacak şekilde dolduktan sonra hemen örneğimi ters çeviriyorum. 5 adet zincirimi çekiyorum. Sonra ilk sık iğnemi yaptığım yere getiriyorum. İpsiz olacak şekilde kapatıyorum. Daha sonra çeviriyorum örneğimi. 4 adet zincirimi çekip yaptığım şu halka boşluğa hemen göstereceğim. Şu yaptığım 5 zincirlik boşluk yerine 5 kere doluyoruz. 4 zincir çekip 5 kere iç kısmına doluyoruz. Son iki tanesini de yaptıktan sonra bitmiş oluyor. Çok kolay ve rahat yapabileceğiniz bir örnek. Tekrar doluyorum. 3, 4, 5. Bunu da şöyle göstereyim. Örneğimiz bu. Yani şuradaki yeşilimiz. Örneğimiz bu arkadaşlar. Şimdi şu küçük olan, buraya da ise örümcek olan kısmını, onu da gösterelim. Ama biraz beyazını fazla yapmam lazımdı. 4 adet aynı şekilde şurada hemen göstereceğim. Şu kısmını düzeltsem ipimi hemen. Şöyle bu 4 zinciri yapıp 5 kere dolduktan sonra içine bir adet zincirimi çekiyorum. Hafif ipimi şöyle yukarı zincirini kaldırıyorum. Küçük bir örümcek yapıyoruz. İçerisine dolup kapatıyorum.
Daha sonra şu ilk başta yaptığım yerdeki gibi böyle 4 tane ipimi alıp aynı şekilde ipsiz olacak şekilde kapattıktan sonra içerisini tekrar aynı şekilde 5 kere dolup arkadaşlar 5 zincir çekip dönüp içerisine de 4 tane olmak üzere 5 kere zincirleri yaptıktan sonra aynı modeli tekrarlıyoruz. Yani şurada yaptığım aynı modeli örümceği ise sadece bu beyazların arasından geçiş yapabilmemiz için yaptığım bir işlem. Şöyle göstereyim daha yakından. Böyle yapıyoruz. Her seferinde alttan 4 tane ipimizi alıp içerisinin dolumunu yapıp 5-4 zincir çekip üst kısmında dolduktan sonra aralara da ise örümcek yapıp geçiyoruz. Örneğimiz bu. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Tığla yapabileceğiniz en kolay modelleri böyle yapa yapa size göstereceğim. Sizin de evde şöyle göstereyim. Böyle parça parça oya ipleriniz varsa bunları değerlendirmek için mutlaka bu tarzlarınızı yapın, kullanın derim. Böyle kullanmadığınız dantel ipleriniz de varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer biten örneğimi gösterecektim. Boncuklu aynı böyle. Onu da bunun ütülemelerini size çekerken onu da gösteririm. Boncuklusu da var bu modelin arkadaşlar. Kanalımda videosunu izleyebilirsiniz. Boncuktan oyası, tığ oyası olarak geçiyor. Oradan da bakabilirsiniz kanalıma. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.